Sizlerden herkese merhaba arkadaşlar. Benim koronavirüsü geldi, ben ölüyorum korkudan. Evet. Şimdi sandık açılımı var bugün. İkinci arena olana kadar ömrüm çürüdü. Bir deste. Abi ömrüm çürüdü. Bu arada ben alıyorum buradan. Goblin fıçısı ben var mı? Şu desteğiyle var ya. Uf, güzel deste. Avcı, avcı abi. Avcı reis. Altın sandıkmış. Abi. Abi gitme ya. Tamam, bu problemi çözdükten sonra geliyorum. Ananı satayım. Bir yazdı lan. Aynı şeyler çıktı. Biraz önce ne yaşandı lan? Biraz önce çok garip şeyler yaşandı. Burası kaç? Oha, ne oluyor lan? Gümüş sandıkları açalım. Abi kullandığım kart verir misin? Altın sandık. Tam da bir şey çıkmadı. Vay anasını. Hiçbir şey çıkmıyor. Bombacı açıldı. Bombacı. Mezarımın taşı. Prens. Sabahtan beri prense 3 taş, 3 taş, 3 taş. Domuz o. Devis gel. Cadı ver be. Cadı ver be. Cadı ver be reis. Bak şurada 8 olmuşuz. Tam iskeletlerden bana ne? Abi okçuları yükseltebiliyorum. Abi karakter vermiyor. Aa. Uf, cadı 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 cadı. Bir de buradan da şey ver. Yavru ejderha. Valkür abi Elso bir deste yapmam lazım. 6 tane yeni kart açıldı lan. Öncelikle desteği yapıyorum. Cadı olacak.
Silahşörü yükselteyim ilerleyenlerde. Ya abi bu ne, sesim çıkmıyor ya. Sesim çıksın azıcık Valkür. Valkür iyidir. Mamis yapar size anında. Oha 4000 olmuş. 400 ne IQ. 7 yaptım abim. Şimdi yükseltelim. Bombacı. Bombacı reis. 4 ol 5 kaç ol 4 olur muyum? Bombacı. Nasıl bir kutu açılımıydı lan bu? Okçular reis. 4 oldum, 4 oldum. <coughs> Anın oh. <coughs> Evet. İyisiniz değil mi? Koronavirüsü var. Aa. Şöyle boktan bir deste yaptım. Buna da hiç oynamadım. Oynadım da. <coughs> Şimdi destanslardan başlıyorum. Kullanacağım destanslarda. Bununla da maç gireceğim. 3x maç. Ender. Valkür. Valkür var. Valkür var. Şuraya sıra bozmamak için Valkür koy. Binicim. Binicilesiz. Bir tane de sıradan kart. Şövalye olsun o da goblinler yerine. Şurada parti bir 3'e 3 3'e 3. Bir dakika bir dakika ya, yapmayayım. Bunu başka videoda deneriz. Ben şu desteğiyle bir oynamak istiyorum. Çok merak ediyorum. Diğer deste de güzel şey, öne pek arkaya şey abi prens güzeldi o da.
İmamsız iskeletlerim. Cadıyı ben çok seviyorum. Cadı. Ben cadısız, cadı da bensiz yapamaz. Cadı güzeller. Bunun arkasına bir prens. Abi Evso. Evso deste. Cadı kulu as. Yapma. Yapma etme Valkür. Valkür, Valkür yetişemedin ki. Hızlı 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 hızlı. Ağzına çaktım. Valkür, Valkür, Valkür reis ya. Valkür güzel bir bacımızdır. Güzel bir bacımızdır. Sevdiğim bir bacım. Valkür. Ama cadı daha çok sevdiğim bir bacım tabii ki de. Ben Clash Royale ilk ablamın tabletinden oynamaya başlamıştım. O zaman ulan Valkür'ü gördüğümde buna diyordum ya. Yeni kart abla falan demiştim, öyle hatırlıyorum. Abi ben çok gerizekalıymışım ya eskiden. Ya senin ben iskeletinin ordusuna. Abi okları vardır diye tırsıyorum. İskelet ordusunu atmıyorum yoksa biraz biriksin ya. Ah, şurada ikisinin içini etti. Ay şu okçuları at da şu. Abi geliyor boktan boktan küçük küçük kartlar beni. Bana ya. Ya bu nasıl bir insafsızlıktır ya. Bu seviyede bir insan niye oklar kullanmıyor ki? 3 taş istiyorum bebeğim. Bugün prens gücüydü. Ya abi bunu ya anana oklar atacağım şimdi. Anana oklar attım anana. Aldım abi, sal bana maçı. Bana maçı sal. Valkyries. Valkyries. Enes Batur. Enes Batur. Abi hiçbir şey kombolayamadım ki anasını sattım. İskelet ordusuyla evlenmiş adam. Ben koronavirüsü geldi Türkiye'ye. Mamis. Ben Süper Özelliğim var. Şu ne ki? Abi niye bana goblin veriyorsunuz?
Bomba. Oo, da bu kraliyet şey yayınlanmadı mı lan? Abi şu ikisi hala çıkmadı. İkinci arenadaki bütün her şeyi çıkardım. Şu ikisi hala çıkmadı lan. Yavru ejderhayı sevmiyorum. Ben de olunca iyi de diğer türlü çok fena oluyor. Oha, 12. arenaya mı almışlar bunları? Anan. Anan anan cellat 12. arenada anan. Abi ben 4. arenaya cehennem ejderhasını almak için ne gitmiştim be. Bu arada okullar tatil ya, ben ağlıyorum şu anda cidden. Keşke okullar tatil olmasa. Yıldırım 4. arena. Minyon sürüsü. Bu arada minyon sürüsü mü yarasalar mı derseniz yarasalar. Yarasalar. Golemi 3. arenaya almalar çok. Bu arada 3. arenaya ne kadar var? Kaç kupayda? 600. Bar bar canı bar bar canı. Bu arada burada büyük bir seçim olur. Ben direkt alırım çarpma. Çarpma kullanacağım çünkü ben. Bence güzel bir bölüm oldu. Abi nasıl? Bütün hepsini çıkardım lan. Bunların hepsi bende var. Bombacı da var bende, bombacı. Bombacı geliyor, üstüne atıyor bombacı. O zaman videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Özel teklifim mevcut. Sanki alacağım ya. Emotla. Bir dakika. Tomruk öpüşüyor mu? Bir dakika, bana Tomruk biriyle öpüşüyor, koklaşıyor diye bir şey denilmedi bana. Bu nasıl bir video lan? Hadi görüşürüz. Bye bye baby. Bye bye.